Erhan yarısına kadar su dolu bir kabın ağzına balon parçası geçirip şekildeki gibi bir pipet takıyor. Erhan parmağı ile balon parçasına aşağı doğru bastırdığında pipetten dışarı suyun aktığı gözlemliyor. Yalnızca bu gözlemden yola çıkarak sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Gazların hacimleri azalırsa basınçları artar. Evet, bakın burada balonun iç bölgesi de, yani balonun şuradaki bölgesi de ve burası da hava dolu. Balonu sıkıştırdığımızda hava sıkışmış olur. Sıkışan hava sıvıya bir basınç uygular. Bu uyguladığı basınç buradan bakın pipete suyun iletilmesini sağlar ve pipetten de suyun akması görülür. Birinci öncül doğrudur. 2. Sıvılar ve gazlar basıncı iletir. Evet, zaten sıvının çıkmasının nedeni gaza uygulanan basıncı suya iletmesi, suyun da yukarıya doğru çıkmasıdır. Bu da doğrudur. 3. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru hareket eder. Biz balonu parmağımızla sıkıştırdığımızda balonda ne yaptık biz? Havayı sıkıştırdık. O zaman havanın basıncı arttı. P hava artar. P hava arttığında dışarıdan oluşan, bakın burada bir P0 açık hava basıncı vardı. P0 açık hava basıncından daha büyük bir duruma gelir. P hava büyüktür P0 olur. Bu duruma göre sıvı da basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akmış olur. Üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir.